Bugün sizlerle birlikte istavrit yapıyoruz. Diş fırçası almıştık. Geç, önceki videolarımı izleyenler bilir. Şimdi güzelce süzüyoruz. Daha sonra istavritlerimizin bir bir tarafını, bir bir tarafını bu şekilde unlayarak bu şekilde tavamıza diziyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. dört beş kaşık ayçiçek yağımı kapağımızın üzerine bu şekilde bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yağımızı süzdükten sonra tavamı bu şekilde ters çeviriyorum. Bu şekilde yavaşça kaydırdığınızda tekrar yağımızı ilave ediyoruz. Tekrar kapağımızı üzerine bastırıyoruz. Ve çeviriyorum. Evet.